Arkadaşlar merhaba. Şu anda e, yalama simülatöründeyiz. Siz, siz ben video çekmeden önce hmm, çok yapmıştım. Bunları hepsini geliştirmiştim tabii ki de. Neden olmasın? Çünkü sizi sevdiğim için ilk önce birazcık geliştireyim. Sonra siz böyle uzun video olmayacak bu tabii ki de. Çünkü uzun video olursa çok seyredemezsiniz. Değil mi? Uzun video olursa ee, ben yapamam. Çünkü o, defneler gidecek. Defne çekiyor şu anda. Yani o yüzden çok kısa video olacak.
Artık şeyi alabilirsin, o kahverengi lollipopu.
Şu anda bunu alacağız. Ee, bunu mu?
Kahverengi mi?
Bunu mu alayım?
Hayır.
Yok. Yok yok. Ee, olmuyor olmuyor.
Beni al.
Heh. He, satın aldım derken aldım derken.
Al.
He, bu varmış. Arkadaşlar Miko'yu biliyor, biliyorsanız yoruma yazın. Onun videoları güzelse de yoruma yazın. Sizi seviyorum ve de bay bay. Durun durun. İlk önce bakın iki bin K'lık şey bayağı bir fazla istiyor. Şu anda biz bu kadar. Hadi görüşürüz.